Merhabalar Filiz Hanım.
Merhaba.
Sizi tanıyacağız, firmamızı tanıyacağız ama öncelikle bizleri misafir ettiğiniz için Davetsiz Misafir programı olarak size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, 52 yaşındayım. Aslen Niğdeliyim. Yaklaşık 15 yıldır gayrimenkul sektöründeyim. İşimi de çok seviyorum. Çok da başarılı olduğumu düşünüyorum. Kadın girişimci olarak yaklaşık 4 yıl önce kendi işimi kurdum. Daha önce de yine kurumsal bir yerde eğitimimi aldım. Başarılarımın temelini orada attım. Şimdi de devam ediyorum.
Peki bu kendi yerimizi açtık. Bu serüven sizin için nasıl başladı?
Çok güzel başladı. Açtığım ilk gün ilk işimi yaptım ve devamı da geldi. Portföylerimiz daha çok arsa, arazi, tarla ve ticari mülkler üzerinde.
Çok büyük rakamlar dönüyor ve bu konuda da insanların güveni çok çok önemli.
Evet.
Peki sizin bu konuda insanlara çok özellikle vermek istediğiniz ince detaylar, ince püf noktaları var mıdır? Bunlar nelerdir?
Var. Kesinlikle var. Bu konuya değindiğiniz için teşekkür ederim öncelikle Buse Hanım. Fiyat belirlerken en önemli 3 kriter. 1. Lokasyon, 2. Kondisyon, 3. Fiyatlama diyoruz. Lokasyonu değiştiremiyoruz. Kondisyonda da alıcı taraf sizin cebinizden çıkan harcamayı zaten görmüyor. Yok sayıyor. Fiyatlama en önemlisi. Bunun için de konu komşudan, çevredeki binalardaki tabelalardan fiyat almak değil. Bunun için değerleme uzmanlarımız var ve profesyonelce çalışan yüzlerce gayrimenkul firmaları var.
Evet.
Bunlardan destek alınmasını doğru olduğunu düşünüyorum ve doğru rakamlarla. Doğru rakam deyince bunu neye göre belirliyoruz?
Evet, neye göre belirleniyor?
Rayiç değer dediğimiz bir değer var. Rayiç değer kelepir anlamına gelmiyor. Rayiç değer piyasanın öngördüğü doğru rakam, satın almaya hazır anlamındadır.
Hı hı.
Rayicin üstünde satmak marifet değil bana göre. Rayicin altında satmak da mülk sahibinin kendi inisiyatifine göre değerlendirdiği bir rakam. Bu şekilde ilerlersek daha doğru satışlar yapabiliriz.
İyi ki varsınız diyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.